Bu videoda sizinle beraber Paris'i gezeceğiz. 2 gün sonra konserimiz var. Angham'a çalacağız. Öncesinde de provamız olacak. Sonra da belki birazcık gezeriz, turlarız. Öyle bir şeyler yapacağız. Tatilimizi beraber yaparız diye düşünüyorum.
Paris.
Evet. Merhaba.
Evet Ergün Bey, Paris'e yolculuk. Angham'la beraber güzel bir konser olsun.
Evet dostlar, geldik şükür. Pasaport sırası yeni bitti. Yeni geçebildik. Şimdi bagajımı alıyorum. Çıkayım bir nefes alayım. Saatlerdir yoldayız. Otelimize yerleştik. Şimdi bir tur atacağım. Para çekmece işlemleri yapacağım. Hep kırmızı ışıkta geçiyorum ya. Bakar mısın abi? Neyse, şimdi şöyle göstereyim size. Şimdi biz daha yeni geldik sabah. Bugün provamız var. Yarın konserimiz var. O yüzden biraz gidip dinlenmek gerek. Yolda yine bir şeyler görürsem kayda basarım. Buralarda fare çok ya. Peri'yi anlattım gelmeden. <laughs> Fare görürsen beni ara diyor görüntülü. Aa, kim bu? <laughs> Arkadaşlar bu kim, siz yazın yorumlara. Ekilmiş bak, bu bizden biri gibi sanki ama. Bebek değil mi ya burası? Biraz şöyle gidelim. Sonra bak burada neler var. Bunlar benim tabii ilgi alanlarım. Çok da ilgi alanlarım değilmiş. Evet vlog.
Ben de fotoğraf çekeceğim oğlum. Selamlar.
Yanlışlıkla çalacağımız yere geldim. Millete bakın. <laughs> Şuradan gösteriyordur. Sıraya girmişler bir de. Yolun ortası.
Hey, yeah, whoa, whoa, hey, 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 hey. Yo, step into the game, I'm feeling insane. Got the flow so cold, call it I contain. In Paris, je frappe avec intensité. Dreaming big, living large, c'est ma réalité. Mix the cultures, blend the sound. Worldwide vision, we breaking ground. From the streets of New York to Champs-Élysées. Hip hop universal, that's how we play. C'est pas juste un rêve, c'est notre destin. Rise to the top.
Ben daha bir hafta 10 gün önce Katar'daydım ve oradan aldım kendime. O yüzden buraya girmeye gerek yok. Ha, sadece buranın bir Özgür'e fotoğrafını atalım. Artık şöyle bir sakince oturup bir şeyler yiyip içmek istiyorum. Sonra uzanmak istiyorum. Yoruldum.
À travers les frontières, on passe les barrières, unis dans le rythme.
Niye bu kadar sıra her yerde? Adidas da ayakkabı kutusu yapmış. Estenci dayımı gördünüz mü? Bir soyu biliyorsunuz, tanıyorsunuz.
Uniting les voix.
Great. Les enfants, tout ce que vous avez à faire, c'est de me copier. I do, you do.
Galiba buldum. Lirik diyordun. Bu değil mi abi lirik?
Evet, scallop bunny. Scallop makarona pepperoni.
Allah Allah. Yetmezmiş gibi bir de.
Aytaç dedi var mı bir şey yok dedim. Seni bu gece arayabilirim dedi prensin yanına diyor. O prense gidersek kaymak. O dedim ya prens iki şarkıda bir 2000 dolar veriyor millete. İki şarkıda bir 2000 dolar. İki şarkıda bir 2000 dolar. İki şarkıda bir 2000 dolar. Aynen. Suudi'de altısında konser ya. Hemen 3'ü 4'ü kalırım burada prense. Hemen 5'i sabaha karşı şeyden buradan. Nedir o? Suudi Hava Yolları Airbus A330 First Class'tan uçurur bizi. <laughs> Ergün nasıl gülüyor? Ergün kameraya çekiyor beni. Aytaç abi yeter Allah aşkına hadi otele dönelim dedirtir sana.
Sabah 8'den beri yürüyoruz.
Sabah 8'den beri ayaktayız. Ama işte buralar gezdiriyor adamı. Ayak. Ürdün'den abi. Ürdün'den bir mi burası? Burada otelin kapısının önünden düşün. Odaya çıkmıyoruz odaya. Odaya çıkmıyoruz. O kadar enerjisi güzel memleketin. Çok iyi abi ya. Bak şimdi odaya çıkacağım uzanacağım diyorum ya. 2 saat daha öyle geçiyor. Ayakta duruyoruz. Yeter ki buranın ruhunu, şeyinin ruhunu alıyoruz memleketin. Anladın mı? Memlekette bir olgunluk, yaşanmışlık. Anladın mı? Bir aşk var.
Love City ya, Love City.
Love City ya, Love City, Love City. Şanzelize seninle fotoğraf çektirirdi. Kim bu insan diye. Kim bu bize olmamız gerektiğini gösteren bu insan kim? Kampanya var Paris'te bu hafta.
Allah Allah.
Çok şansımıza geldik. Ne konuda? Şimdi Ergün'le şeye girdik. Apple'a girdik, Apple'a. Evet. Kapısının önünde izdiham. Bugün kanlı cumartesiymiş burada. Kapının önünde kuyruktan bir alana bir tane veriyorlar. İzdiham, izdiham. Yıkıldı ortalık, yıkıldı. Yer yer giremedik ki nereye? Kapının önünde zor durduk. Yüzlerce kişi var. Birbirini yiyor millet. Yani tanesi 650 euroya geliyor. Bir tane alan bir tane bedava. Bugün akşam saat 10'a kadar bir alana bir yeri bedava. 1320 euro. Bize sıra gelmez ki kuyruktan, kalabalıktan. Bugün açmışlar sadece akşam 6 ila 10 arası kampanya. Kara kampanya.
Kanlı cumartesi.
Kanlı cumartesi. Bıçak kemiğe dayandı. Evet evet, kampanyanın adı oymuş. Ben sordum, tercümeye çevirdi. Değil, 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 değil. Ergün çevirdi şeyden. Nasıl dediler onu? Bıçak kemiğe dayandı diyor. Nasıl anlamadım ben. Bu Avrupalılar adama bedava ikinci verirler mi? Ya Avrupalı verir mi sana bir alana bir bedava?
Yine mi dedi? Yine mi dedi ama.
Yine mi yalan? <laughs> Sen bana gönder, bakarım ben şey fiyatlara. Sen parayı çek hocadan.
Morning. Dün çok erken uyudum. Otele geldim. Çok yorgundum. Bütün gün gezdim. Direkt uyumuşum. Şimdi sabah 8.30 falan.
Going down.
Kahveler, çaylar. O yüzden şimdi sağ elimle yapabildim. Kahvaltımız şöyle bir şey. Budur abi.
Aynı babası. Aynı kamera elinde. Babası da kamerayla gezdi 25 sene. Dik dik kamerayla dik.
Polis polis. Bastı bastı.
Pocket pocket.
Hemen. Selam. How are you?
How are you? Fine.
Zek.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Evet, şenlendirici.
<laughs> Evet, afiyet olsun.
Evet, devam.
Acıktık. Allah. Hangi şarkıydı bu ya?
Şey, öbüründe şu.
Evet, Bobs. Yes, George Michael.
Patates, tavuk, pizza hemen hızlı olsun diye. Bir margaritos, bir patatos, chickenos, mingos. Bir de burada çikolata topları, lokma, lokum. Şimdi konsere çok az var. Biraz yiyeceğim. Sonra hazırlanıp çıkacağım.
Offside değil mi? Heh yürü tamam. Yürü artık oradan. Bırak artık orada topu. Uyut. Hadi John Duran. Faul verdi mi? Faul verdiyse bitti iş. John Durmaz mı yazıyor?
Oosterwolde kafa.
John Durmaz.
John Durmaz.
Nasıl yazılıyormuş baktın mı?
Asap ki. Evet. C H J H O N.
J mi J?
J J. J H O N.
J H Jihon. He?
Yes.
O
Normalde Duran da Durmaz yaz sen. John Durmaz.
Jihon mu?
Evet, John.
Ha ha ha. Ha he he. Ha ho ho.
Ne
اه بالظبط.
Dankeschön, Dankeschön.
ذاكرها له بقى. لا هو حافظ كله.
هو ذاكر كل يوم؟
أربع سولو بتاعت أربع عارفها. دقة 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 دقة. يلا يا فنر يلا يا فنر يلا يا فنر.
عايزنا 5 دقايق bro.
3-2. Evet canım.
Hello. <laughs>
How do you feeling today?
I feel good in France, in Paris. First time with Angham in Paris.
Oh.
With you, Kardashian.
Kardeşim, canım, habibi.
<laughs> Kardashian. <laughs> Yes, that's all.
Yes, good.
Yani wish us good.
Merci, şükran habibi.
حبيبي.
Evet, deva.
Evet. Evet yavrum.
Hazırız hocam.
Hazırız. Duran'ın golü fena açtı bizi. Duran durmaz, Duran durmaz, Duran durmaz. Gol izleyebildin mi?
İzledim çok.
Nasıl vurdu be? Ayva ya hayri. Ayva ya helva ya helva. Ayva ya helva ya helva.
Ascent habibi.
ارجن ارجن أحسنت ارجن أحسنت حبيبي ارجن ماشي حبيبي ارجن.
Ayva ya emmi.
قول لي رولكس، قول لي رولكس رولكس تاتش.
On Rolex hey. <laughs> Ayva ya, ayva ya Rolex.
Rolex 1879 Orijinal.
أيوه.
Orijinal. يا ريت كل حفلات كده.
انت حبيبي أحسن يا ريت.
أحسنت أحسنت يا حبيبي يا حلوة يا حلوة.
تمام انتوا تمام؟
Tamam. O ne ya?
Ergün Kasar nerede? كسر اللوى، كسر اللوى.
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyoruz? خلاص احنا ضيعنا.
Hey hey, bak burada konuş, bak burada.
Prova. Evet. Bas bariton, bas bariton. Bas bariton, bas bariton.
As bariton, as bariton.
Bas bariton, bas bariton. As. Kare as, kare as. Ben kaçıyorum, hadi öpüyorum seni.
Hadi nereye?
Şaka gidiyorum.
Evet, bir sigara içelim. Niye böyle oldu bugün?
Şey, zaman diyorum ya sana, işaret ediyorum.
Burası değil mi?
Evet.
Ama geldi bir dedim. Tabii.
Hadi iyi oldu. Bizim akıbetimiz ne olacak acaba? Yarın.
Sordukça herkes bir anda kayboluyormuş, iki kişi kalıyor.
6'ya kadar.
Öyle olacak zaten.
Tabii öyle olacak. Hepsi gidiyorlar şimdi. Buradan koşuyorlar havalimanına.
Yes.
About Paris or about the concert?
Yes.
About Paris?
Yes, Paris tonight.
Super. Amazing.
<laughs>
Very high. <laughs> Very high one. Very clear one.
It's good.
<laughs>
Uber'den sipariş verdim. Galiba şurada. Tam önümüzden geçti, görmedim. 3595.
Yeah. Thank you.
Şükran habibi, şükran. Evet, Eyfel mi bu ya? Arkadaşlar çok yaratıcı bir isim değil mi ya? Eklere lökler yazmışlar. Hello, bonjour. This one? Amca? Çikolata. Yes. Croissant, this chocolate nut?
No, no, no. Only butter.
Okay.
1820.
Evet, devam. Bir tane. Yarım ya en azından. Small bag, paket. Small bag, yes please.
Evet ekler. Afiyet olsun. Yarasın, yarasın, yarasın.
Çok güzel ayakkabılar var ya.
Yeah, step into the game, I'm feeling insane. Got the flow so cold, call it Aquitaine. In Paris, je frappe avec intensité. Dreaming big, living large, c'est ma réalité.
Mix the cultures, blend the sound. Worldwide vision, we breaking ground. From the streets of New York to Champs-Élysées, hip hop universal, that's how we play.
C'est pas juste un rêve, c'est notre destin. Rise to the top like a king with a crown. Lyrical fire, I'm burning the stage. In every language, breaking the cage.
Mix the cultures, blend the sound. Worldwide vision, we breaking ground. From the streets of New York to Champs-Élysées, hip hop universal, that's how we
Şurada bir Gördüğünüz 0, 2, 3.
Unis dans le rythme, on enlève les frontières. This is more than music, it's a revolution. Crossing all limits with our fusion. Turn the mic up, feel the beat drop. From LA to Lyon, we make it pop. Uniting les voix, we rise as one. English and French, under the sun. Yeah. Hey. Yeah, whoa, whoa, hey, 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 hey. Y'all step into the game, I'm feeling insane. Got the flow so cold, call it I contain. In Paris, je frappe avec intensité. Dreaming big, living large, c'est ma réalité. Mix the cultures, blend the sound. Worldwide vision, we breaking ground. From the streets of New York to Champs-Élysées. Hip hop universal, that's how we play. C'est pas juste un rêve, c'est notre destin. Rise to the top like a king with a crown. Lyrical fire, I'm burning the stage in every language. Breaking the cage.
Aa, nereden çıktı lan o aklım? Arabayı da bulduk. Evet, devam.
Evet yavrum.
Bayıldık mı?
İlaçlarımızı aldık, bayıldık.
Nasıl geçti Paris abi?
Hiç bitmedi o Paris. Sanki 6 aydır buradayız. 3 gün olmuş. Sanki burada doğduk büyüdük.
Güzeldi ama yorulduk.
Güzel güzel.
Toplam 50-60 bin adım yürümüşüz 3 günde.
Gezme. Adım rekoru kırdık.
Evet. <laughs>
Okay, perfect.
Okay. Buralar yeni yıla hazırlanmış ya ufaktan. Bakalım ne yapıyor.